Mükemmel bir araba ya. Uvih, çok güzel, dehşet. Bakalım bu araba. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizinle beraber çok güzel bir araba modifiyeleyeceğiz. Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biliyorsunuz ki bunlara çok emek gösteriyoruz ve emek, emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Lütfen destek çıkın, bir like atın, bir yorum atın. Abi, arabanız çok güzel olmuş abi, arabanız şöyle olmuş, arabaya arabanız böyle olmuş. Fikirlerinizi yazın abi. Aklınıza ne geçiyorsa yorumlara yazın, like atın. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hangi arabayı aldığımızı göstereyim size. Görüyorsunuz bu yeni araba ve yeni çıkan arabalardan drift arabası. Biliyorsunuz ki drift yeni geldi biliyorsunuz. Burada istediğiniz şekilde drift yapabiliyorsunuz. on numara bir araba diyebiliriz. Bu arabayı modifiyeleyeceğiz. Bakalım nasıl bir modifiye gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar halen bazı arkadaşlar da modifiye yapma yeri yok. Onlar ek e, gelir yerlerini satın alacaklar. Yani ek olarak gelen şeyleri satın alması gerekiyor. Biliyorsunuz ki biz full aldığımız için buna gerek yok. Bunun paçkı var. Bu paçkı satın almasanız bazı insanlar da garaj yeri göstermiyor maalesef. Şimdi öncelikle hangi arabayı satın aldığımızı göstereyim size. Hmm, burada evet görüyorsunuz araba burada arkadaşlar. Mavi rengini satın aldık. Fiyatını da gördünüz. Şimdi arabamıza bir binelim. Evet, gördüğünüz gibi aracımıza biniyoruz. Abi bayağı iyi ya. Bayağı güzel. Hemen şimdi arabayı bir modifiye yerine bir götürelim. Bakalım nasıl bir araba çıkacak bundan. Merak ediyorum. Şimdi güzel görünüyor ama ondan sonra nasıl bir araç çıkacağını hemen hepimiz beraber göreceğiz şimdi. Görüyorsunuz buradan satın almıştık yerimizi. Küfür etme bayan. <laughs> Evet, şimdi içeriye giriyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni arabalar geldi. Biz bu yeni arabayı çekmek zorundayız. İlerleyen zamanda farklı videolarımız da olacak. Sadece G T A üzerinde YouTube hesabımız G T A üzerinde videolar çekilmeyecek. Farklı videolar çekilecek. Bakın araba mükemmel bir araba ya. Uvih, çok güzel, dehşet. Bakalım bu arabayı neye dönüştüreceğiz? Hemen öncelikle armasını geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki bazı kilitli noktalar açık değil. Bazı kilitli noktaları açmanız için yüz rank olmanız gerekiyor. yüz rank olmanıza aslında gerek yok. elli beş yarış arkadaşınızla beraber yaptığınız zaman bu sefer e, açılacaktır. Ondan sonra istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. yüz rank nasıl yapılır? Sağda veya solda videosu olacaktır. İzlerseniz sevinirim. Hemen şu kısma girelim. Buradan brakesini ekleyelim. Buradan bumperesini, yani ön tamponlarını görüyorsunuz, şu taraflarını. Nasıl bir şey ekleyelim bakalım. Güzelmiş. Arkadan bir şeyler ekleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler var. Bakalım şöyle bir bakalım. Bu da güzelmiş. Alalım. Enginesini. Motor kısmını yapacağız abi. Motor kısmını gri yapabilirsiniz.
Aslında bu şekilde yapabilirsiniz. Oh, dur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Rengini yükseltebilirsiniz. Egzoz kısmına geldik abi. Egzoz kısmına nasıl, nasıl bir şey yapalım? Bu felaketmiş, bunu yapabiliriz. Bakalım şöyle. Uh. Bunlar bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunu basmayın ya. Ben bir işe yaradığını görmedim. Az öncekilerin. Yarasaydı diyecektim yarıyor ama yaramıyor maalesef. Vay, burası komple değişiyor ya, bakın. Böyle yapabiliriz şimdi. Şimdilik öyle yapabiliriz. Bence böyle kalsın. Değil de böyle kalsın. Neymiş? Evet, iç tasarımını yapıyoruz burada. Bunları koyalım arkadaşlar. Arabası. Böyle bir şey konulması gerekiyordu. Şöyle bir şey koyacağız abi. Bu kısmına şu ekleyelim. Bence getirdiği en iyi arabaları bu. Çünkü çok modifiyesi varmış. Bayağı felaket modifiye yapıyor. E şimdi koltuk kısmına geldiğimiz zaman şurada mavilik gibi bir şey varsa. Yok abi, hepsi aynı maalesef. Şu koltuk iyi gene ya. Ne yapalım? Ön kısmına geldiği zaman hangisini yapalım bir bakalım. Şöyle. Şu iyiymiş. Bakalım başka nasıl yapalım. Böyle iyi. Şöyle ışıklara bakacağız abi. Işıkları da böyle yaptık. Olsun yani alt kısmında böyle yaptık. Şöyle bir bakalım bu neymiş. Ona bir göz atalım önce. Hmm. Yazı zest diyor, görüyor musun? Yazı. Güzelmiş aslında. Alayım bir. Of, bu da güzel, tamam. Bunu bir yeşile boyarsak var ya. Uy, felaket. Şu kilitliymiş. Şunu almak isterdim ama. Evet, o kilitli arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktık. Açalım. Şöyle yapalım. Tamam. Plakalarını ekliyor şurada. Wow. Felaket oldu. Oy oy. Çok güzel, dehşet oldu hatta, bakar mısın abi? Felaket bir şey oldu ya. Şuna bakar mısınız ya? Çok felaket oluyor da. Tamam, şu arabayı bir yeşil yeşil bir görelim ya. Bu da güzelmiş. Alalım da. Güzelmiş bu.
Abi dediğim gibi yeşil de güzelmiş. Gözüme giren. Başka renk var mı? Bunu aldım abi. Felaket renk. Burasını beyaz yapabiliyor muyuz? Of. Araba muhteşem. Muhteşem oldu araba. Vallahi billahi araba çok. Şuralarını ne yapabiliriz? Şurayı kırmızı yapalım ya. Yeşil varsa yeşil yapalım. Başka yeşil var mı? Bu yeşil galiba bizge. Of. Şöyle yapsak nasıl olur? Böyle daha felaket. Neymiş? Böyle daha güzel. Oo, bu araba dehşet oldu ya. Şöyle bakacağız. Araba ne oldu abi? Bunu alalım önce. Bir şey yok büyük. Bakın. Az önceki güzel bence. Almam. Daha fena oldu. Aynen. Vay, araba full abi. Fukara mukara. Full ya. Full full. Çok güzel araba ya. Ya yapalım biz. İndirdik, çok güzel. Turbosunu ekledik. Of, bu ne lan böyle? Lan ne böyle? Felaket ya. Böyle bir şey yapsak bence onları aldım. Böyle yapalım. Wow. Ha, tekerlek abi. Gördüğünüz gibi. Yeni gelen tekerleklere bir bakalım. Varsa şekli şu, bu güzelmiş aslında. Şu aldık ya. Aldık abi. Bakın burada renkler boyayabiliyorsunuz. Karbon olsaydı. En iyi tekerlekler zaten kapalıymış ya. Maalesef.
Cam, oh, camları kararttık. Çok güzel oldu arabamız. Çekil önümden çekil. Haydi bakayım dışarı çıkalım. Oo. Felaket araba baba. Oo, yağmur da yağıyor tam sana göre bebeğim. Haydi. Arabamız çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel hem de. Felaket bir modifiyesi varmış ya bunun. Köpek par köpek köpek balık şey yaptık bakın, süzgeç gibi. Ve arabaya vurmadı. Felaket kaydırıyor ya. Gitmiyor. Ha, şimdi gidiyor. Abi baya güzel bir araba ama bakalım burada göreceğiz arabamızın şeklini şuklunu. Uçuyor resmen aracımız ya. Oo, çok iyi çok iyi bebeğim benim. Oo. Haydi buradan da bir geçiş sağladık. Çok güzel. Güzel bir geçiş sağladık. Şuradan da bir geçiş sağlayalım. on numara. Bakalım burada nasıl kaydırıp gireceğiz. Araba baya güzel yani, sabit kalabiliyor yani, hiçbir şekilde bir şey olmuyor arkadaşlar. Öyle gidebiliyorsunuz yani, hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar. Çok iyi ya araba. Araba bayağı da hızlı bence arkadaşlar. Bakın. Bayağı iyi ya, ben bu arabayı bayağı sevdim. Sürmeyi de sevdim bu arabayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızı yeşil renk, ondan sonra modifiyesini her renk yaptık. Ve bu modifiye güzel gördük ve sizler de buna göre bu tarz araba yapabilirsiniz. Arabamız biliyorsunuz ki bir yarış aracıdır. Bu arabayı her şekilde yapabilirsiniz. Orada bir sürü modifiye vardı. Ben böyle sevdim, böyle yaptım arkadaşlar. Siz de sevdiğiniz rengi yaparsınız ve sürüşe geçersiniz arkadaşlar. Ve arabalarımız gerçekten fiyatları biraz pahalı. Bu yüzden arkadaşlarımız zorlanıyor. Cheat Engine bilmem şu tarz programlar kullanarak ban yiyor arkadaşlar. Ama sizler yerinde olsam Bazı insanlar kalabalık serverlarda, yani kalabalık yerlerde görevlere davet atıyorlar. O görevlere girip görev yapabilirsiniz ve bu arabaya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle araba kopyalamaymış, Cheat Engine'ymiş. Bu tarz videolar, bu tarz videolar izleyerek kendinize zarar çıkartmayın. Yani sıkıntı, bu tarz videoları takip ederek ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarz videoları izleyip lütfen kendinize uygulamayın. Yok araba kopyalayın, kopyala, yok para çoğalt, yok Cheat Engine'den level yap, yok bu tarz şeyleri kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Kesinlikle önermem. Sadece videolar yapın. Ee, yani arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bir görev booklarını yapabilirsiniz. Görev booklarından ban yemezsiniz. Ama kalkıp Cheat Engine gibi hilelerden ve araba kopyalamaktan kesinlikle ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bu tarz şeylere inanmayın. Dikkate almayın. Eğer dikkate alırsanız ban yersiniz arkadaşlar. Oy, o neydi? Hesabınıza yazık olur. Benden size söylemesi arkadaşlar. Şimdiden bakalım neler yapabileceğiz. Evet, bayağı buralara kadar geldik. Bayağı da dolaştık ya ama ilerleyen zamanda Xbox kolu almayı planlıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki arabalar çoğunlukla Xbox koluyla sürmek daha mantıklı diyorlar. Bilmiyorum. E, P S dört kollarıyla ben daha önceden sürmedim ama Xbox koluyla daha mantıklıymış. Ne kadar doğruysa arkadaşlar. Lütfen abi video altına yazın. Xbox kolumu alayım veya P S dört kolumu alayım. Lütfen videoların altında bildiriniz bana. Bana yardımcı olursunuz arkadaşlar. O yüzden ben bilmiyorum bu tarz şeyleri. Hemen şöyle bir gidelim. Ama bayağı geldi. Biraz da kumdan götüreyim seni ya. Bir dakika, biraz da kumdan götüreyim. Biraz da kumdan gidelim. Kumdan da bayağı gidiyor. Bakar mısınız abi? <gasps> Oy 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 oy. Sakin ol dostum. Bayağı çamurlandık, çamurlandık. Bayağı bayağı çamurlandık. Biliyorsunuz ki bu tarz arabalar burada da sürülür. Sürülmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece sürmek isteyin. <laughs> Yapma yapma. Araba gidiyor arkadaşlar. Araba gitti. Evet arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer lütfen emeğime saygı duyup da bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bana abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.